Sevgili Barış, iki dakikam var. on soru soracağım. Net, kesin, her kestirmelerden kaçmalar yok.
Tövbeler tövbe. Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Neden evlenmiyorsun?
İnşallah. <laughs> Ya e, evlenmeyeceğimi nereden biliyorsun? <laughs>
Yani bu yaşa kadar kaç yaşındasın?
kırk beş.
kırk beş. Peki çocuktan çocuk sorumluluğu mu almak istemiyorsun? Konforunu mu bozmak istemiyorsun?
Evlilik zor bir şey ya. Ben böyle mutluyum.
Ama bir sebebi olmalı.
Bir sebebi yok ya bu işte yani başka bir sebep arama. <laughs>
Çok soruyorlar sana, biliyorum bu durumu.
Çok soruyorlar biliyorum. Sen de biliyorsun. Ee, merak yani bilmiyorum, arkadaşlarım da zaman zaman soruyor. Twitter'dan falan da soruyorlar. Instagram'dan da soruyorlar ama şu an için öyle bir planım yok.
Yani bu direnmenin karşısında hiç evlenme teklifi aldın mı?
Şu ana kadar almadım.
Alsa? Belki şaşırıp evet mi dersin?
Kimden alacağımı hiç açmayalım.
<laughs> Dinliyorsun ama.
Üzerinden çok geçti. E dinliyorum tabii.
Peki tekrar karşılaştınız mı herhangi bir?
E tabii karşılaştık. Defalarca karşılaştık.
Hı hı.
Gayet medeni bir şekilde sohbet ediyoruz.
Yakın zamanda o röportajdan sonra
O röportajdan sonra değil ama çok sonra karşılaştık. Birçok açılışta, birçok e, sosyal ortamda beraber olduk. Hatta Çankaya Belediyesi'nin bir kültür merkezinin temel atma aldım. Evet. Şundan aldım.
pişman mısın?
Yo, pişman değilim çünkü Cumhuriyet Halk...
Objektif olamıyorsun o zaman.
Ya şöyle, zaten siteyi sonra devrettim biliyorsun.
Objektif bir gazeteci değil de.
Ee, şundan yapmadım. Çok eşitsiz koşullar olurdu. Çünkü katıldığım toplantıyı çıkıp haber yapmak bir etik olmaz.
Hı hı. Hı hı.
İki, diğer gazeteci arkadaşlara haksızlık.
Eleştiriyor gazeteciler.
Niye?
Yani e, gazetecilik faaliyetini devam ettiren arkadaşlarımızın milletvekili olması doğru değil.
Hı hı.
Bakış açısı da var.
Bak, gazeteci günü yüzün yüz onun üzerinde telefon geliyor her gün. Sadece aramayla. dört yüze yakın WhatsApp mesajı alıyor. altı yüz yedi yüz Instagram mesajı geliyor. Twitter'ı zaten saymıyorum bile. Bunların bir kısmına cevap vermeye çalışıyorum.
Mesela ben altı ayda ancak <laughs> bir numara verebiliyorum.
Ama artık vermiyorum.
<laughs> O da altı ay sonra şeylerden, kademelerden geçerse.
Şöyle.
E, ulaşılabilir olmak sence bu kadar ulaşılabilir?
Hı hı. Karşılaştığımızda konuştuğum A K P'li, M H P'li milletvekilleri de var ama sonuçta onlar bir mekanizmanın içindeler. O mekanizmaya karşı da bir şeyi geliştiremiyorlar ne yazık ki.
İsim vermeyeceksin yani.
Bak şimdi al...
C H P'nin içerisinde tamam şeyi bir tanımıyorsun ama C H P'nin içerisinde beğendiğin ya da beğenmediğin.
Hayır hayır. C H P'nin içindeki, C H P'nin içindeki bazı milletvekili arkadaşlarımızla hiçbir temasım yok.
Hı hı.
O yüzden kimseye cevap vereyim. iki bin on dört yılında milletvekili değildim. iki bin on dört yılının sonunda Medya Takip Merkezi'nin yayınladığı bir araştırmaya göre Türkiye'nin televizyona en çok çıkan üçüncü gazetecisiydim. üç yüz altmış beş gün içinde iki yüz otuz beş kez televizyona çıkmış ve iki yüz otuz beş tartışma programına katılmıştım. O dönemde ne bir partiyi ne bir derneği temsil etmiyordum. Sadece kendi fikirlerimi anlatıyordum.
Milletvekilliğim bittiğinde de yine Ajans Pres'in ve medya takip üzerinde konuşacağı konular belki bir sonraki konuğunda olur.
Günün sonunda her, her gün yani en azından dört gün boyunca yoğun olmak senin de memnun olduğun bir durum.
Ben şuna bakıyorum. Bak ben şuna bakıyorum. Memnun oldum, memnun olduğum demedim. Özel hayatım gitgide sınırlanıyor. Neden? Çünkü her gece televizyona çıktığında televizyon tartışma programlarına gitmek için en az iki üç saat hazırlanıyorsun. Konuya hazırlanıyorsun. dört saat sürüyor o program. Bir saat, bir saat gidişin, bir saatte gelişin on on iki saatini meşgul ediyorsun bir şekilde ama top edin.
<laughs> Olsun. Çok teşekkür ediyorum. iki dakika on sorunda sonuna geldik.